Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber magnolia yapacağız. Çilek, bisküvi ve muhallebinin muhteşem buluşmasına siz de şahit olun. O zaman malzemeleri görelim. 1 litre süt, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı tepeleme un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, vanilya, krema ve çilek. O zaman başlıyoruz. 1 litre sütümü tencereye boşaltıyorum. 2 yemek kaşığı unumu boşaltıyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı nişastamızı da ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. 1 su bardağı şekerimi de koyup karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra yumurtamı ekleyeceğim. İçine yumurta sarımızı atıyoruz. Karıştırıyoruz. Yumurtadan sonra bir paket kremamı ekliyorum. İçine tüm malzemelerimizi ekledikten sonra şimdi tenceremizi ocağa aldık. Pişireceğiz. Piştikten sonra vanilyamızı atacağız. Şimdi kaynadığı için vanilyamı ekliyorum. Bu tarifi deneyip bu kokuyu mutlaka duymanız lazım. Bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Ve çileklerimi de küçük küçük doğruyorum. Ve asıl şölen şimdi başlıyor. Tatlım çok güzel oldu. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen deneyip yapın. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.